Ben çıkıyorum baba.
Nereye?
Arkadaşlarla buluşacağım.
Bu akşam Kıvılcımlar'da yemeğimiz var biliyorsun değil mi? Yemeğe gideceğiz.
Ha öyleli. Ben ona söz veremem ama ya. İşim var akşam malum.
Nasıl söz veremem oğlum? Ne işin var? Aile yemeği bu, gitmemiz lazım.
Baba hiç benlik değil, sen de biliyorsun. Yapma gözünü seveyim ya.
Olmaz oğlum, gideceğiz. Söz verdik bir kere. Konu kapandı. Hem arkadaşın kim senin? Nereye gidiyorsun?
Tanımazsın okuldan.
Tamam işte, her neyse işlerini hallet gel. Tamam, fazla oyalanma hadi.
Peki baba. Görüşürüz.
Alo?
Alo, ne haber? Akşam sizdeymişiz galiba.
Yani?
Yani ben gelmesem diyorum, sen beni idare etsen. Babam az önce haşladı da biraz.
Pardon, ben niye seni idare ediyorum?
Çünkü arkadaşız ya Çimen. Sınav var desen, ödev var desen, bir şey desen ne olur yani.
Ay kusura bakma Metehan, seni idare falan edemem. Geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme. Babanla senin arandaki mesele. Neyse kapatıyorum, benim çok işim var.
Ya alt tarafı bir şey. Alo.
Terbiyesiz ya. Yemeğe çağırmışız, ben gelmesem olur mu diyor.
Yemek yediğimiz yer de çok güzeldi.
Ya sevindim beğenmene. Geliriz yine istersen.
Şuraya iki dakika bakabilir miyiz?
Tabii. Sen onların hepsini alacak mısın? Bir öncesine denemek falan istersen.
Yok, hiç gerek yok. Hem seni de bekletmeyeyim şimdi.
Peki öyle diyorsan.
Merhaba. Hoş buldum. Allah Allah.
Ne oldu ya?
Ay cüzdanımı bulamıyorum ya.
Tamam ayırt, sonra alırsın ya.
Ya yok, bir daha hiç uğraşmayayım. Sen de kart varsa öder misin? Ben sana sonra öderim.
Diyorsun. Tamam. Hallederim, sorun değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şuradan hepsini temassız alabilirsiniz. Baba ben çıkıyorum diyor musun bir şey?
Gel buraya gel.
Efendim?
Oğlum sen dün bir harcama mı yaptın?
Ah be evet yaptım öyle bir şey. Özür dilerim, söylemeyi unuttum sana da.
on yedi bin lira. Hem de bir kadın giyim mağazasından ha?
Şimdi şöyle baba, ee, benim bir arkadaşım var. Daha doğrusu kız arkadaşım. O cüzdanını evde unutmuş da.
Senin kız arkadaşın mı var? Benim niye haberim yok? Hiç bahsetmedin.
Var. Çok daha yeni, çok yeni yani. Bir iki kez çıktık da ama ta- görsen çok tatlı.
Oğlum sen bir iki kez çıktığın bir kıza on yedi bin liralık hediye mi alıyorsun?
Baba hayır bak çok yanlış anlıyorsun şu an durumu. Kız cüzdanını evde unutmuş. Ben de ayıp olmasın diye kız benim kim olduğumu biliyor.
Kimmişsin sen?
Ömer Ünal'ın oğlu Metehan Ünal tabii ki.
Vay. Evladım bir kız seninle Ömer Ünal'ın oğlusun diye çıkıyorsa hemen ondan ayrıl.
Baba yok öyle biri değil ya. Hem ödeyecek bana söz verdi.
Ya Metehan anlamıyor musun oğlum? Ödeyip ödememesinin hiçbir önemi yok. Ya siz öğrencisiniz. on yedi bin liralık alışveriş mi olur? Kredi kartım kopyalandı sandım ya resmen.
Haklısın, bir daha olmayacak baba söz.
Olmasın. Rahatlığa bak ya.
Tamam. Ee, tamam o zaman. Bu arada bu akşamki otel zımbırtısına ben gelmek zorunda mıyım?
Değilsin, istiyorsan gelme.
Süper. O zaman ben okul çıkışı anneme geçerim. Orada da kalırım. Uyar mı?
Tamam oğlum git ama haber ver tamam.
Öpüyorum. Tekrar kusura bakma.
Rahatlığa bak ya.
Sen kimle yazışıyorsun ya böyle sürekli? Hoca bize kızacak sonunda.
Sevgilimle.
Demek birisi seninle sevgili olmayı kabul etti ve senin sevgilin var. Öyle mi? Vay be Metehan. Senin için küçük ama insanlık için büyük bir adım ha.
Hayırlı olsun ilk esprindi galiba bu. Daha kötüsünü yapabilirsin ama bak sende o potansiyel var biliyor musun? Biraz hırs, azim.
Bak benimle uğraşmayı kes ve şu projeye odaklan. Vallahi hocaya söylerim seni.
Sen kıskanıyorsun beni. Söyle açık açık kıskanıyorsun beni.
Ne kıskanacağım seni ben be? Aa.
Çocuklar, yeter.
Pardon hocam.
Hocam pardon. Arkadaş sağ olsun lafa tutuyor. Tanıştıracağım ben seni yenge. Sakin.
Ben niye senin o ne idüğü belirsiz sevgilinle tanışmak isteyeyim ya? Allah Allah. Odaklan şu projeye.